Bodrum'dan selamlar. Bodrum'da marinaya gidiyoruz. Tekne ve yat tesisatları yapan dernek üyemiz Özdil Marin'in uygulamasını yaptığı tekneye tesisatlara bakmaya gidiyoruz. Evet, marinaya geldik. Bodrum Oğuz Marin'deyiz. Birazdan tekneye gideceğiz. Hangi tekne ben de bilmiyorum. Özdil Usta merhaba.
Merhaba.
Oo, burada bir tekne var.
Evet.
Şöyle bir kendini tanıt kısaca.
Bodrum, Özdil Marin. Genelde yat sektöründe hizmet veriyoruz. Şöyle bir başlayalım isterseniz.
Böyle tekneleri yapıyorsunuz değil mi?
Tabii. Tabii.
Tesisatlarını, ısıtmasını, soğutmasını,
Sıhhi tesisatını, pis su tesisatını, sinkine devrelerini, yangın devresi, mazot devresi, kabin havalandırmaları, egzoz devresi, fresh air devreleri, klimanın ana hatlarını çekiyoruz, fankollere kadar.
egzoz.
Böyle yaptığımız işler.
Evet, şimdi bize hangi tekneni göstereceksin?
Şimdi burada bir imalatta var. Bu değil. Yan tarafta esas finale gelmek üzere olan bir teknemiz var.
Tamamen metalden yapılıyor değil mi?
Onu gezdireceğiz.
Dur şu derinliğine bakalım ya.
Buyurun.
Şu yüksekliğine bakalım şu. Of. Of, bu ne ya? Evet arkadaşlar. Teknenin içine bismillah deyip giriyoruz. Evet.
34 metre.
Bu değil mi?
Bir yelkenli, evet.
Uygulama yaptığımız. Yelkenli bir tekne.
Evet, yelkenli bir tekne.
Oo.
34 metre. Vina Charter Class. Malta bayraklı. Şöyle içeri doğru geçelim. Burası salonumuz.
Evet. Tesisat bölümüne geçelim.
Esas makine dairesine gidelim.
Aynen.
Geçen tekneyi bize almamışlardı ayakkabıyla. <laughs> Hatırlıyor musun?
Şimdi bu da öyle olacak.
Geçen sene de bu da öyle olacak.
Bitince bu da öyle olacak.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin.
Gençler kolay gelsin. Evet, ustalar çalışıyor.
Evet.
Oh oh, tesisatlara bak. Özgür Usta, sen bize bunları yaptım diye paylaşmıyorsun hiç. Hep kendine Müslümansın. Bu nedir?
Şöyle baştan başlayalım.
Başla abi.
Pis su pompalarımız. Teknede normal kullanılan lavabolardan, klozetlerden giden suları tankta topluyoruz. Tanktan manuel olarak dışarıya basma, ayrıca bir de arıtması var. Arıtarak basıyor. Bunlar onların pompası. <coughs> Bunların metal olma sebebi de genelde Rinal teknelerde, Rina klası olan teknelerde kesinlikle hortum istemiyorlar. Metal boru olması lazım. Yanmayı geciktirici.
Evet.
Bu pis su pompalarımız ikisi yedeklidir birbirinin. Bu sintine pompasıdır. Kaza anında hangi bölümde su birikirse o suyu dışarıya tahliye etmek için. Her bölümde ayrı ayrı emişleri vardır. Ve bunların uçlarında IP68 valfleri vardır. O bölüme girmeden direkt dışarıdan kumanda ederek hem bu pompayı çalıştırıyor hem o bölümün elektrikli valfini açıyor. Yani şimdi kaza oldu, o bölüme su aldı, oraya giremeyecek. Kapalı her tarafı kapalı. Kapılarını kapattığı zaman oranın lumuzdan falan. Yani o bölüme giremeyeceği için dışarıdan müdahale ederek oranın suyunu basıyor. Bu yangın pompamız. Normal teknede denizden emiyor. Teknenin başında, ortasında ve kıçında bir tane de iç mahallede makine dairesinde olan bir sistem.
Yani şu yangın tesisatımız burada da bu.
Hayır, bu değil. Bu değil. Bu ayrı.
Bu değil mi?
Bu ayrı bir şey.
Tamam, bu değil mi yangın?
Bu ayrı bir şey. Bu değil.
Bu köpüklü mü?
Bu köpüklü. Bu tamamen buranın ısıyla, alevle ilgili kendiliğinden patlayan bir sistem.
Tamam, bu da yangın, farklı bir şey.
Bu mazot pompamız. Teknede 3 tane ana bir tane ana mazot tankımız var. 2 tane de günlük kullanım tankları var makine dairesinde. Mazotu oradan buraya, buradan oraya, her tankı birbirine basmalı sistem. Pompası budur. Onun sistemi de budur.
Yani bu da başlıyor.
Her tankı birbirine basacaksın.
Ha.
Kural.
Neden?
Rina'nın kuralı. Tankın birinde patlama olduğu zaman hiçbir şekilde sintine boşalmadan hemen direkt alıp öbür tanka müdahale edebilirsin.
Ha.
Şimdi mesela şöyle bir sistem daha var. Ana tanktan makine dairesine mazot basıyoruz. Personel mazotu basmaya başladı. Ki unuttu. Bu mazot tankı dolduktan sonra tekrar emdiği ana tanka geri dönüş başlıyor. Full dolduğu zaman. Hiçbir zaman denize veyahut da direğe mazot gitmemesi için.
Bunlar watermaker'lar.
Su mu artık?
Watermaker deniz suyunu kullanma suyuna çeviriyor.
İçme suyu değil ama.
İçme suyu değil, kullanma suyuna çeviriyor. İki tane var. Saatte 100, 150, 180, 200 litre bile yani yapan.
Yani banyolarda, tuvaletlerde, bulaşıkta.
Aynen kullanma suyu, kullanma suyu, kullanma suyu.
Evet, şu dün paylaşmıştın.
Evet, bu çok hoşuma giden, bir bağlantı olduğu için
Facebook grubumuzda paylaşmıştın. Dur.
yanımıza 6 ay önce katılan bir arkadaşımız bağladığı için hoşuma gitti yaptığı iş.
Ha, peperici olduğu için paylaştın.
Onun için paylaştım.
Diğerlerini paylaşmıyorsun milletin contası almasın diye.
Yok, evet.
Tamam, sen de.
Çünkü çok yani şeyde sayfada çok değişik yorumlar olduğu için yani çok bir de onlara laf anlatmak lazım.
Var var. Senin gibi değerli, çok değerli mühendis ustalarımız var. Boş ver.
Niye öyle, niye böyle, niye oradan geçmiş, niye buradan geçmiş.
Öğrenmek istiyorlar, o yüzden soruyorlar.
Şimdi bizim burada öyle bir şey var ki. Bak gelin burada tekrar göstereyim ben size. Sırtım teknenin arkası.
Evet.
Sırtım teknenin arkası. Önüm teknenin önüne doğru. Buradaki valfler. İlk baştaki valf iskele tankın valfi. Ortadaki ön tank. Sağdaki de sağ tank, sancak tank. Yani biz teknenin konumuna göre de ayarlıyoruz.
Hı.
Şimdi bunu paylaştığımız zaman arkadaş bunu bilemez. Niye boru oradan gitti, buradan gelmedi, şuradan gitti.
Ha.
Ama yani buraya bilmeyen birisi bile gelse bu sistemi çözmesi lazım.
Bu egzoz sistemi değil mi?
Egzoz sistemi bizle ilgili değil.
Siz yapmadınız mı?
Bunu makineciler yapıyor.
Ha.
Bunları makineciler yapıyor. Ana makineyi koyan arkadaşlar yapıyor.
Anladım.
Bizim görevimiz
Bu motorlar bu değil mi?
mazotta da bizim görevimiz mazot dolumu, havalandırması, iştirakları birbirine basması. Alta bir tane de kolektör yapıyoruz. 4 as. İkisi ana makinelerin, ikisi de jeneratörlerin. Bizim görevimiz oraya kadar. Oradan sonra motorcu giriyor devreye. Kendi...
Biri yedek mi motorun yoksa ikisi aynı anda çalışıyor?
Hayır, hayır, ikisi aynı.
Şu jeneratörümüz köhler.
Jeneratör. Bu da jeneratörümüz.
Şu da jeneratör.
Evet.
Altındaki tanklar hepsine çalıştırıyor.
Evet, bunlar her iki tank da makine dersi günlük kullanım tankları.
Anladım.
Arkadaşlar da yanımızda çalışan arkadaşlar.
Gençler kolay gelsin.
Biraz önce bahsettiğim hidroforu bağlayan arkadaş.
He, anladım. Kolay, eline sağlık. Ne yapıyoruz burada şimdi?
Abi perde geçişi yapıyoruz abi.
Ne perde?
Perde geçişlerini yapıyoruz. Klima.
He, klimanın. O da güzel.
Makine dairesinin önünde ve arkasında perdeler vardır. Su geçirmez perdeler. Bu bölümde su olduğu zaman dışarıya vermesin. Veyahut da dışarıda bir yara olduğu zaman bu bölüme gelmesin diye. Perde geçişleri vardır. Hep zıvanaların içinden geçeriz borularımızı.
Hı. Evet. Arkadaşlar kolay gelsin. Biz İstanbul'dan geldik. Özdil ustamızı ziyarete. Size de hediyelerimiz var. Bırakacağım Özdil Usta. Tamam.
Teşekkürler abi, sağ ol.
Hadi Allah'a emanet. Özdil Ustam teşekkür ederim. Evet. Teknenin alt bölümüne geldik. Başka bir bölüme. Özdil Usta dedi geldi. Sana bir şey göstereceğim. İnelim bakalım.
Evet. Burası nedir?
Burası bizim ön sintine. Bahsettiğim biraz önceki ana mazot tankı.
Şu mazot tankı.
Evet.
Şunlar.
Onlar su tanklarımız.
Ha. Temiz su mu?
Normal temiz su tanklarımız. Pis su tanklarımız da bir yönde.
Burada da çalışıyor. Böyle dar yerlerde sistem burada.
Evet, evet. Biz hep dar yerlerdeyiz.
Asıl sistem burada yani işte.
Evet. Bizim işimiz hep böyle dar yerlerde.
Şu UPVC neyde kullanıyorsunuz?
Şu siyahlar mı?
Hı.
Lavabo, duş, tuvalet.
Yani giderlerimiz de bunlar.
Evet, evet.
Şu yeşil borular.
Bunlar ana tesisatlarımız. Sıcak su, soğuk su sirkülasyon. İzolasyonlu olanlar da klima. Testleri yapıldıktan sonra köşedeki dirseklerimiz de izolasyon olacak.
Kapatacağız diyorsun.
Evet.
Evet. Daracık yerlerde giriyorsun.
Evet.
Saatlerce çalışıyorsun.
Bahsettiğimiz IP68 sintine kaza devresi.
Zor iş.
Bunlar hep biz kaynaklı yapıyoruz. Sonra Galvaniz'e gönderiyoruz. Galvaniz'den geldikten sonra montajını yapıyoruz.
Evet.
Bunların hepsinin testi yapıldı. Sıcak su boilerlerimiz.
Boilerleri de yatay koyuyorsun.
Evet.
Süper. Şu vana nedir?
Bu güverte üzerinde iki tane kaçış hatch'i var. Hatch'in giderleri. Borumuz buraya kadar geldi. Burada var. Bir de burada var. Bunların üçünü toplayıp buraya vereceğiz.
Nereye girecek? Pis su mu?
Denize, deniz. Pis su değil, pis su değil.
Ha, deniz. Ha, taşma. Ha, taşma şeyi.
Dalgada güvertenin üzerine gelen suyun gideri artı yıkarken falan tekne onların gideri.
Anladım. Var mı başka? Göstereceğim başka bir yer var mı?
Ön taraf var ama girmek isterseniz oraya da gösteririm.
Ne var önde?
Orada da pis su ağırlıklı. Pis su tesisatı ağırlıklı.
Kalabalık mı bu kadar?
Kalabalık.
Hadi oraya da bakalım. Düşmeden şöyle merdivenle.
Giremiyoruz. Tavan yapıyorlar.
Ha, tamam.
Kapatmışlar.
Tamam, nasip böyleymiş. Burada yaşam alanları. Kardeş kolay gelsin. Ne yapıyoruz?
İzolasyon.
Ha, izolasyon sende.
Yani.
Evet, banyomuz. Lavabomuz. Lavabo tesisatlarımız.
Kabinin banyosu.
Duşumuz. Tuvaletimiz nerede?
Tuvaletimizin yeri burası.
Ha, şuraya koyacağız.
Daha bağlanmadı.
Bu ne?
Yeri burası.
Bura ne? Öylesine bir yer.
Orada kağıtlık falan ıvır zıvır malzemeleri.
Evet, lavabomuz.
Lavabomuz, duşumuz.
Şu ne?
Duş bataryalarımız Hansgrohe'dir. Bataryanın içeride yani inşaat tabiriyle sıvı altında kalan bölümü.
Tamam.
Bittikten sonra üst parçaları takılacak.
Duşu yukarıda zaten.
Duş, iki tane duşumuz var.
Tepe duşu.
El duşu.
Mermeri buranın yapılmış. Diğerlerine yapıl. Bu herhalde deneme.
Evet, evet. Özel mermer. Özel mermer. Yok, son duvar.
Ha.
Tamam.
Neyle yapıştırmışlar?
Özel onun ilaçları var. Ahşapla mermeri tutan özel ilacı var.
Silikon gibi bir şey. Evet. Yumuşak silikon gibi bir şey.
Evet.
Bir baş bastırımız var. İki tane burada, iki tane burada kabinimiz var.
Burada da bir oda var. Kolay gelsin gençler. Ahşap kaplıyorsunuz. Mobilyacı. Süper. Evet, burada banyo, tuvalet.
Her kabinde kendi banyosu var.
Saray saray.
Arka tarafta da personel kabinleri var. Daha inşaat halinde onlar. Bitmemiş.
Evet, var mı başka göstereceğim şey Özdil kardeşim? Yok herhalde. Burada yok.
Bütün arkadaşlara selam olsun.
Evet. Bizden de sana dernek üyelerimizin selamını getirdik.
Aleykümselam.
Desteklerin için de teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ekip lazım sana, usta lazım adam gibi.
Ekibi şu an kurduk ama ihtiyaç olacak.
Evet. Bu işleri yapacak arkadaşlar, yapmak isteyenler bize ulaşsın adam gibi.
Ulaşsınlar, ulaşsınlar. Bize direkt ulaşabilirler.
Yönlendirin. Evet. Herkese Allah'a emanet olun diyoruz. 5. Mesleki Farkındalık Turumuz Bodrum ziyaretindeyiz. Özdil Marin, Özdil Durukan Marin firması, tesisat firması sahibi kardeşimizi geldik. Burada yaptığı çalışmaları gördük.